Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Üstadı Leyla Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok kolay, harika bir irmik helvası tarifi vereceğim inşallah. Yarın kandil biliyorsunuz, Miraç kandili. Ben de irmik helvası yapıp komşularımızla yemeği düşündük. Hazır yapmışken de böyle videosunu çekeyim sizler için dedim. Bu arada hepinizin Miraç kandilini kutluyorum. Nice güzel kandiller görmeyi Rabbim nasip etsin. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle tavamızı ocağımızın üzerine alıyoruz ve içerisine 125 gram yani yarım paket margarinimi alıyorum. Margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tuzsuz tereyağı tercih size kalmış. Ve ocağımın altını da açtım ve içerisine böyle bir küçük kahve fincanı sıvı yağ döküyorum. Ve yağımın erimesini bekliyorum karıştırarak. Evet, yağım eridi. Şimdi içerisine böyle klasik su bardaklarıyla 2 su bardağı irmik dökeceğim arkadaşlar. Eğer siz az yapmak istiyorsanız bu ölçüleri yarıya indirerek 1 su bardağı da dökebilirsiniz. Böyle klasik su bardaklarıyla 2 su bardağı irmiğimi döktüm ve ocağımda orta ateşte sürekli irmiğimi böyle karıştırarak kavuruyorum. Bu arada da arkadaşlar burada da 2,5 su bardağı gene klasik su bardaklarıyla 2,5 su bardağı sütüm var. Sütümün içerisine böyle klasik su bardaklarıyla 1 su bardağı toz şekeri ve bir de yarım su bardağı toz şekerimi döküyorum. Yani 1,5 su bardağı toz şekerimi döktüm ve böyle karıştırarak eriyene kadar şekerimi eriteceğim. Yani sürekli karıştırarak eriteceğim. Böyle kenarda dursun o. Şimdi irmiğimi kavurmaya devam ediyorum. Rengi dönene kadar. Evet arkadaşlar, irmiğimi sürekli karıştırarak 12 dakikadır kavurdum. Bakın bu şekilde renginin dönmesi gerekiyor. Çok fazla da kavurmayacağım. Çünkü çok siyah olsun istemiyorum. Bu kadar yeterli. Ama sürekli karıştırın. Ve şerbetim de burada hazır. İyice karıştırdım. Hiç şekeri tamamen eridi. Ve şimdi sütümü böyle yavaşça boşaltıyorum. Ve karıştırıyorum da tabii ki. Hepsini döküyoruz. Ve ocağımın altını da açıyorum biraz. Şöyle karıştırıyorum.
Arkadaşlar tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Böyle 5-6 dakika kadar sütün çekmesini bekliyoruz. Helvam şerbetini çekti. 4-5 dakika kadar böyle hemen çekti zaten. Şimdi bakın kıvamına bu şekilde akışkan. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Tenceremin kapağını kapatacağım ve böyle bir 10 dakika kadar, 10-15 dakika kadar helvamı dinlenmeye bırakacağım. Demlendikten sonra, dinlendikten sonra sıcakken servis yapabiliriz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.